Nasıl buldun iş görüşmesi için bulduğum yeri?
Ya ben burada böyle bir yer olduğunu bile bilmiyorum.
Ben liseden beri gelirim.
Çok güzelmiş.
Vay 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 vay. Sen buralara gelir miydin kız? <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok özledim vallahi.
Arayı açtım değil mi? Ama söz bundan sonra sık sık geleceğim.
Ya.
Sen müşterilere bak, ben gidip siparişleri vereyim.
Yalnız içeride ocakta sarışın bir çocuk var. Ona söyleme, anlamaz.
Niye?
O çocuk Roman, daha Türkçeyi doğru dürüst konuşamıyor.
Tamam tamam. Teşekkürler. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, artık başlayabiliriz.
Dünyayı dolaşmak ister misin? Londra, Paris, Roma, New York.
Kim istemez ki?
Tesadüflerle başlayan olaylar ilerleyecek ve sen ANG'nin yeni yüzü olacaksın.
Anlamadım.
Çok basit. O kadar masum ve samimi bir yüzün var ki ürünlerimizi en iyi sen tanıtırsın diye düşündük ve sana bir senelik reklam anlaşması teklif etmek istiyoruz.
Ben bilmem ki. <laughs> Sanırım iyi bir şeyden bahsediyorsun ama ben kendimi hiç öyle bir yerde göremiyorum. Cevap vermeden önce biraz düşünsem olmaz mı?
Düşün tabii düşün. Ben şey zannetmiştim. Tabii tabii düşün. Düşün.